Bülent Hocam, hamilelikte nefes egzersizleri konusunda neler söylersiniz?
Hamilelikte tabii ki nefes egzersizlerinin çok faydası var. Günümüzde bu nefes çalışmaları gittikçe moda oldu. Özellikle kişisel gelişim çalışmalarında nefesle sakinleşmek, nefesle zihnini boşaltmak, nefesle meditasyon yapmak, nefesle duygu boşaltmak birçok e, nefes eğitimleri var. E, yoganın da nefes değişmez bir parçası. Hamilelikte zaten şöyle bir durum oluyor. Bebek büyüdükçe diyafragmaya, yani akciğerle karın boşluğunu birbirinden ayıran zara bir baskı olmaya başlıyor ve akciğer kapasitesi küçülmeye başlıyor. Yani özellikle beşinci altıncı aydan sonra akciğer kapasitesinin düşmesi demek daha az oksijenin vücuda girmeye başlaması demek. Bu nedenle de bebeğe giden oksijen de azalıyor. Zaten oksijen ihtiyacı artmış. Hem annenin oksijene ihtiyacı var hem bebeğin oksijene ihtiyacı var. Ne oluyor? Burada bebeğe daha az oksijen gitmesi bebeğin hem gelişmesini bozuyor. Özellikle beyin gelişmesi açısından oksijen son derece önemli. Ee, bu nedenle hamilelerin gereğinden fazla e, derin nefes alma ihtiyaçları doğuyor. Yani nefes tıkanıklıkları gibi, daha sık nefes almak gibi bir durum ortaya çıkıyor. Kalp atışı biraz hızlanıyor vücuda daha fazla oksijen pompalamak için. Ama yeteri kadar oksijen yoksa bu tedbirlerin hiçbiri fayda etmez. O nedenle bir hamile kadının üçüncü aydan başlayarak özel nefes egzersizleri yapması hem kendi sağlığı açısından hem bebeğin sağlığı açısından son derece önemli. Ha, özel bir eğitim almaya gerek var mı? Kesinlikle yok. Yani sakin bir yere oturuyorsun, güzel bir müzik de açabilirsin, gözlerini kapatabilirsin. Birkaç tane hafif nefes alıp vererek önce biraz sakinleşirsin. Ondan sonra da derin nefes alıp vereceksin. Genelde burundan alıp ağızdan verilebilir, burundan alıp burundan alınabilir. Yani bunu şöyle de yapılabilir. Dörtlü nefes diyoruz. dört ya da beş saniyede nefes alırsın, dört beş saniye tutarsın. O sırada oksijen iyice alınır. dört beş saniyede nefesi verirsin. dört beş saniye tutarsın. Bu tuttuğun zaman bir anda hızla nefes alacaksın. Yine dört beş saniyede nefes alırsın. Bir seçenek bu. Ya da bu nefes alma sürelerini gittikçe uzatırsın. altı yedi saniyede alırsın, altı yedi saniyede verirsin. Bir başka nefes, iki yönlü nefes. Ee, burnunun sağ tarafını kapatırsın. dört saniyede soldan alırsın. Solu kapatırsın. dört saniyede sağdan verirsin. Ya da dört saniyede sağdan alırsın. Tutarsın ya da tutmazsın. Sonra dört saniyede soldan verirsin. Bunu da dörtlü hale getirmek mümkün. Yani dört saniyede soldan aldın.
dört saniye tuttun. dört saniye sağdan verdin. dört saniye tuttun. dört saniye sağdan aldın. dört saniye tuttun. dört saniye soldan verdin. dört saniye tuttun. Bu şekilde farklı nefes alma şekilleri olabilir. Ama önemli olan derin nefes almak. En az beş dakika, tercihen on dakika. Bunu hem sabah hem akşam yapmak gerçekten son derece rahatlatıcı olacaktır. Hem bebeğe fazla oksijen gidecek, hem hamileliği daha sakin, daha sağlıklı geçireceksiniz. Beden dengelenmeye başlayacak. Besinler vücutta daha iyi yakılmaya başlanacak. Oturma şekli olarak da dik oturmayı seçin. Sırtınızı duvara yaslayabilirsiniz. Belinizin arkasına yastık koyabilirsiniz. Bağdaş kurma şeklinde olabilir. Ya da basit bir taburenin üstünde oturarak da olabilir. Elleri dizlere yerleştirilirse daha derin nefesler alınabilir. Kaslardan, göğüs kaslarından daha iyi yararlanmak mümkün. Evet, tüm hamile bayanlara demek ki üçüncü aydan itibaren düzenli nefes alma çalışmalarını öneriyoruz. Son derece basit, kolay, sonuçları çok etkin bir çalışma mutlaka yapın.